Arkadaşlar merhabalar. Bir yandan Ukrayna-Rusya savaşı devam ederken bir yanda da Orta Doğu'da kaos ve katliamlar sürerken ben sizleri bambaşka bir gündeme götüreceğim. Çünkü bu tarz gündemleri gerek küresel basın gerekse ulusal basınlar bunları dile getirmiyor, konuşmuyorlar. Neden bahsedeceğim? İspanya'daki sel felaketinden bahsedeceğim. Çünkü çok ciddi iddialar var. Gerçekten İspanya'daki durum bugün İspanya basınında çok ciddi şekilde tartışılıyor ve tartışmak zorundalar. Bu doğal mı? Bugüne kadar İspanya'daki Avrupa'nın son elli yılında meydana gelmiş en büyük kasırga, en büyük sel felaketi. Yaklaşık iki yüz yirmi kişi bugüne kadar tespit edilen hayatını kaybetti. Binlerce kayıp var ve yine seksen binin üzerindeki binaya elektrik hala verilemiyor, su verilemiyor ve aynı zamanda da bakın maddi kayıplar inanılmaz derecede artıyor. Milyar dolarlarla ifade ediliyor. Biliyorsunuz bundan önce de Milton kasırgası yaşandı Amerika'da ama iki kasırga ya da iki felaket arasında biraz fark var ve çok önemli bir ayrıntı var. Onu anlatacağım ve dolayısıyla bu İspanya'da meydana gelen e, bu e, sel felaketi Avrupa yüzyılının en önemli sel felaketlerinden birisi doğal mı yoksa burada bir HAARP e, sistemi kullanılmış olabilir mi? Bunu niye söylüyorum? Dikkat edin, iki gündür bekliyorum. Bu konuyla ilgili video analiz yapmadım. Niye? Çünkü sıcağı sıcağına yapılan analizlerde hata payı yüksek olabilir. Gözetledim, gözlemledim. Avrupa basını tarıyorum, İspanya basını tarıyorum. Neler söylüyorlar? Özellikle İspanya basınında sosyal medya dahil çok yoğun bir şekilde bu konunun HAARP saldırısı olduğunu ifade ediyor. Peki ne kadar gerçekliği var? Şimdi İspanya'nın geçmiş dönemdeki hava koşulları, yani hava durumu, şimdiki hava durumu, buradaki ihmaller, işte İspanya'daki radar sistemlerinin yok edilmesiyle ilgili iddialar gibi çok çeşitli iddialar var. Şimdi bunu yapmaya niye karar verdim? Şunun için karar verdim. Bütün bu HAARP tartışmaları başlar başlamaz Reuters, küreselcilerin en önemli haber ajansı, hemen devreye girdi. Efendim doğruluk kontrolü adı altında bütün İspanya e, küresel medyasını, İspanya e, merkez medyasını örgütleme, onlara bir istikamet çizme için hemen devreye girdi. Efendim bu bir doğal hadise diye oraya telkinlere başladı. Peki doğal mı yoksa HAARP sistemiyle yapılmış olabilir mi? Onu hemen sizlere ifade edeyim. Öncelikle değerli dostlar bakın, İspanya'ya Bir yılda düşmesi gereken yağış iki saatte düştü. Bakın çok ilginç. Tam bir yılda düşmesi gereken yağış iki saatte düşüyor. Bir kere bu çok anormal. Esasında anormalin de üzerinde. Şimdi baktım. Daha henüz yeni baktım. Bu video analizi yapmadan önce hemen bakıverdim. Yani İspanya'da Ekim ayında hava durumu nasılmış? Ne tahmin ediyorlar? Ve geçtiğimiz yılda Ekim ayında İspanya'da hava durumunda anormal bir değişiklik var mı? Hemen altını çiziyorum. Siz de girip bakabilirsiniz. İspanya'nın geçen yılki Ekim ayındaki sıcaklıklarıyla bu yılki sıcaklıkları arasında hemen hemen hiç fark yoktur. Yani anormal bir durum yoktur. O dedikleri gibi bir şeyler artmıyor. Bunu gördüm. İki, şimdi uyarı yok. Onu gördüm. Yani e, Ekim ayında, Ekim'in son gününde, e, iki gün öncesinde baktığım zaman İspanya hava durumu, meteorolojisi herhangi ciddi bir uyarı yapmamış. Evet, bir yağış uyarısı yavaş yavaş yapar gibi gözükmüş ama bakın kırmızı kod vermemiş. Yani iki yüz yirmi bin kişinin öldüğü bir olayda kırmızı e, şey vermemiş, işaret vermemiş, alarm vermemiş. Efendim zaten en büyük şikayet de bundan kaynaklanıyor. İspanyollar diyor ki bize acil duruma hazırlık olarak yağış başladıktan iki üç saat sonra verildi. Yani o acil durum kodu yağışlar ve seller, baskınlar olduktan sonra haber verildi. Peki İspanya'da bunu nasıl açıklıyorlar? Yani bilimsel olarak, çünkü biz tek taraflı bir şey de söylemek istemiyoruz. Her şeyi yerli yerince oturtturmak lazım. Yani onların söylediği bilimsel gerçekliği de vurgulamak lazım. Sonra kendi tezlerimizi ortaya koymak lazım. Diyorlar ki bilimsel olarak bu yağışlara, bu kasırgaya diyorlar ki efendim atmosferin üst tabakalarındaki soğuk havanın çok hızlı yükselen Akdeniz kaynaklı sıcak ve nemli hava ile çarpışması yol açtı diyor. Bu nedenle oldu. Şimdi tabii burada şunu sormak lazım. Bu sıcak havayla soğuk hava yeni mi karşılaşıyor? Yani geçen yıllara baktığımda aynı sıcaklıklar diyorum. Siz de lütfen girip bakın. Hemen dudak bükmeyin. Hemen aman yine HAARP mı demeyin. Ya girin, araştırın, bakın, sorgulayın. Ondan sonra kararınızı verin. Ha yanlış da olabilir, doğru da olabilir vesaire filan. Ama bilimde sorgulamak esastır. Bilimde soruşturmak esastır. Bilimde temel bir gerçek var diye onun üzerinde ittifak etme yoktur. Araştırılabilir, değişebilir gerçeklikler. O yüzden biz sorgulayan insan olmak zorundayız. Çünkü kimse kusura bakmasın. Bakın milleti aptal yerine koyuyorlar. Milleti aptal yerine koyanlar çok zeki olduğunu zannediyor. Ama Allah'ın izniyle bizler de zeki insanlarız. Hepimiz zekiyiz. Araştırıyoruz, soruşturuyoruz. Gözümüz var. Allah kulak vermiş, göz vermiş, akıl vermiş. Soruşturun diye. O yüzden Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde ne geçiyor? Hangi ayet geçiyor? Akletmez misiniz? Yani aklınızı kullanmaz mısınız? Aklımızı kullanacağız. Şimdi değerli dostlar, bunlar bu şekilde bilimsel açıklama yapıyor. Gelelim buradaki tuhaflıklara. Şimdi bir kere İspanya'da Şu e, günlerde büyük bir hasat mevsimi var. Portakal ve mandalina, diğer sebzeler İspanya çok önemli. Dolayısıyla bu e, şeyde, bu salgının, düzeltiyorum, selin, kasırganın vurması, İspanya'yı vurması özellikle göze çarpan hususlardan biri. Yine aynı şekilde yağmalar ya, çok şekilde yapıldı, yağma yapıldı vesaire filan. Şimdi bakın dedim ki acil durum uyarısı sel felaketinden iki üç saat sonra yapılmış. Bunu ben söylemiyorum. Girin İspanya basınına bakın, oradaki eleştirilerin en büyük nedenlerinden birisi bu. Peki niye geç yapıldı? Bu şunu gösteriyor, tahmin edilemediği için geç e, uyarıldı. Zaten iş işten geçtiği için bunu yaptılar. Şimdi HAARP meselesine geleceğim. HAARP bunu yapar mı? HAARP esasında ne iş yapar? Bunları anlatacağım ama öncelikle İspanya'daki bu durumu ortaya koymak ve onun işte başlı başına ne yaptığını dile getirmek için bazı ayrıntılara ihtiyacımız var. Şimdi dedim ki bir müddet önce de Amerika'da biliyorsunuz Milton kasırgası vardı. Bu kasırga, bakın bu kasırgayı Amerika tam on gün öncesinden haber verdi. Yani böyle bir kasırganın yaklaştığı ve büyük zarara yol açacağı, nitekim dört yüze yakın insan öldü ve orada da çok ciddi maddi hasarlar oluştu. Ama tam on gün öncesinden haber verildi ve hazırlıklıydı. İspanya'da böyle bir şey yok. Geleceği tahmin edilmiyor ve iddialar arasında şu da var. Bu kasırga öncesi ya da sel felaketi öncesinde e, İspanya'nın hava radarları, hava şartlarını gözetleyen radarlara saldırı yapıldı, bozuldu. Bu iddia e, İspanya basınında sıkça dile getirilen iddialar arasında. Tabii yetkililer de iki gün sonra açıklama yapıyor. Böyle bir şeyin olmadığını, esasında uyarı yaptılar, yaptık diyorlar. Fakat yağmurun şiddeti, yağışın şiddeti, rüzgarın, kasırganın şiddetini tahmin edemedik. Çünkü diyorlar böyle ani hava olaylarında bunu tahmin etmek zor. Esasında işte işin püf noktası da bu açıklamada, son cümlede ani gelişen olaylar. E baktığımda geçen yılki e, hava hareketleri ve sıcaklıklar vesaire filan hiçbir şey değişmemiş. Yine e, yirmi yedi Ekim'e gelinceye kadar yine İspanya'da değişen anormal hava şartları yok. Tekrar altını çiziyorum. Siz de girip bakabilirsiniz. Her şey normal gidiyor. Ama yirmi yedi yirmi sekize geldiğimiz zaman birden hava şartları değişiyor. Ciddi anlamda işte bir yağış, kaos, kargaşa ve çok büyük maddi zarar ve çok büyük insan ölümü. Evet, şimdi başka ne varmış dikkatimizi çeken? Ee, şimdi değerli dostlar, bu niye yapıldı? Yani şimdi HAARP'tan da bahsedeyim de bu neden yapıldı? HAARP mıydı işin içerisinde yoksa başka bir şey mi vardı? Yine Bu iddialar arasında yine İspanya basınında çıkan iddialar. Diyorlar ki bu yoğun yağış öncesi İspanya civarlarında, yani denizde e, bir takım gemiler gözüktü. Yabancı gemiler gözüktü. Tabii bunların görüntülerini verenler de var. Siz de girip araştırabilirsiniz. Google'a yazabilirsiniz. İspanya yakınlarında bazı gemilerin, yabancı gemilerin, garip gemilerin dolaştığı görüldü diyorlar. İddialar bu. Şimdi gelelim. Bu bir harp saldırısı olabilir mi? İspanya'ya kim niye harp saldırısı yapsın? Yani neden İspanya öyle ya? Şimdi başka ülkeler de var. İspanya neden seçildi diye hemen baştan aklımıza bir soru gelebilir. Şimdi şunu söyleyeyim değerli dostlar. Hatırlayın, İspanya özellikle e, Gazze olayında öncü bir devlet olduğu, öncü bir devlet oldu her şeyde. Mesela büyük protesto, protestolar burada başladı ve İspanya ilk kez Avrupa Birliği üyesi ülkeler içerisinde ilk kez soykırımdan bahsetti. Ve çok ciddi şekilde İsrail'i eleştirdi ve aynı zamanda, bakın aynı zamanda e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde açılan davaya müdahil olmak isteyen ilk devletler arasındaydı İspanya. Ve yine İspanya İsrail'e tüm silah ticaretini kesen ilk Avrupa ülkesi oldu. Ve e, mesela yirmi, e, İspanya yirmi sekiz Mayıs'ta Filistin devletini tanıyan, resmi olarak tanıyan devletler arasına girdi. Bu kadar ilgi gösterdi Orta Doğu'ya ve İsrail'in Orta Doğu'daki hamlelerine. Gerçekten herkes şaşırdı. Ne oluyor? Bu nedir? Yani neden bu kadar İsrail'in üzerine bu kadar gidiyorlar bunlar diye bir şaşkınlık da oluştu. <coughs> Pardon. İşte bütün şeyi hani bununla ilişkilendirebiliriz. Zira cezalandırma diye bir şey olabilir mi? Olabilir. Ha, bu harp sistemiyle böyle bir durum oluşturulabilir mi? Hava şartları değiştirilebilir mi? Hava modifikasyonları olabilir mi? Gelelim buna. Dediğim gibi bakın bugüne kadar, buraya kadar sizlere olayı olduğu gibi anlattım. İddiaları dile getirdim ve burada harp iddiasının yabana atılmayacak kadar önemli ve gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha önce de ifade ettim, bu konuda çok analizler yaptım. Hava şartlarını değiştirme, hava şartlarını bir asker haline getirme çalışmalarını Amerika Birleşik Devletleri iki bin yirmi beşin ortasında tamamlama kararı almıştı. Ve bu konuda sizlere Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın hazırlamış olduğu iki bin yirmi beş yılı raporunu gösterdim. Şimdi yine göstereceğim ve ayrıntıları aktaracağım. Ama Ondan önce hava şartlarıyla böyle bir olay gerçekleştirilebilir mi? Ya da hava şartları bir askeri silah olarak kullanılabilir mi? Bir askeri silaha dönüştürülebilir mi? Bunun cevabını önce verelim ki sonra bu son günlerdeki İspanya olayıyla bunun bağlantısını kurabilirsiniz. Şimdi elimde yirmi dört Şubat bin dokuz yüz elli dokuz tarihli bir C I A belgesi var. Hemen ya hoca nereden aldın bu C I A belgesini? Hep bu belgeler sana mı geliyor diyenleriniz olabilir. Ama hep altını çizdiğim bir durum söz konusu. Ben böyle bazıları gibi asla gizem oluşturmam, gizem yapmam. Aldığım yeri de söylerim. Bakın siz de girip C I A'nin resmi web sayfasında bu belgeyi bulabilirsiniz. Şimdi ne diyor bu belgede? Diyor ki Sovyetlerin e, hava kontrol programı. Hava kontrol programından bahsediyor. Sovyetler Birliği'nin, yani eski Sovyetler Birliği'nin, şimdi Rusya tabii. Burada açık net şekilde bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren Rusya'nın hava koşullarını değiştirmeye dönük çalışmaların olduğu belirtiliyor ve diyor ki biz de bu sistemle çalışmalıyız. Biz de bu sistem üzerinde araştırma yapmalıyız. Bunu buraya koydum. Bakın yıl kaçmış? bin dokuz yüz elli dokuz. Yine bir belge bin dokuz yüz altmış Ekim yirmi, yirmi iki Ekim bin dokuz yüz altmış tarihli bir C I A belgesi daha. Bakın burada bu da aynı şekilde C I A'nin web sayfasında mevcuttur. Girip bakabilirsiniz, bulabilirsiniz. Ne diyor burada? Efendim işte climate control diyor. Hava kontrolü diyor. Ve ikinci sayfasında bakın şurada ikinci sayfası devam ediyor. Bir çalıştırma, çalışma yaptırmış. C I A uzman bir kuruluşa, e, firmaya bir çalışma yaptırmış. Hangi koşullarda, hangi alanda? İşte havanın nasıl askeri araç olarak kullanılacağı konusunda diyor ki e, Pentagon'a yazmış ve Beyaz Saray'a bu e, belgeyi iletmiş. Diyor ki The need for a climate control study program. Diyor ki bir e, iklim kontrol çalışmasına ihtiyacımız var diyor ve neden ihtiyaçları olduğunu burada net olarak söylüyor ve aynı zamanda bakın e, bu, bu çalışmaların bin dokuz yüz otuzlu yıllarda başladığını da ifade ediyor. Bunu da buraya koyuyorum. Çünkü ayrıntılarını daha önce açıklamıştım. Zamanınızı almak istemem. Gelelim e, Kasım bin dokuz yüz altmış altı tarihli bir belgeye daha, daha doğrusu bir rapora daha. O da şu: Ulusal Hava Modifikasyon Programı için bir öneri. NASA'nın yapmış olduğu bir öneri ve HAARP sistemini, HAARP tesisinin kurulmasını öneriyor. Bunu da buraya koydum. Gelelim asıl belgeye. Şimdi birileri diyebilir ki ya işte C I A'nın kafası esmiş, efendim boş kalmış ajanları, oturmuş böyle bir şeyler üfürmüş. Yani aklından geçeni rapor haline getirip Beyaz Saray'a iletmişler diyebilirler mi? Diyebilirler. Çünkü beklerim hala HAARP yoktur diyenler çıktığına göre bunu da diyebilirler. Şimdi onları bu şekilde söyleyenleri çürütmek için de son belgeyi göstereyim size. O da şu.
Elimdeki bu belge e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Senato tutanakları. Bakın, Senato ve Kongre tutanakları. Nedir bu tutanaklar? Şu, bugüne kadar Amerikan kongrelerinde, meclisinde ve senatosunda tartışılan hava kontrol, yani hava modifikasyon olaylarıyla ilgili, HAARP'la ilgili tartışmaların tutanakları. Ha, bu da komplo teorisi diyenler varsa ben onu bilemem. Onların sorunu. Bakın, Amerika'nın resmi belgesi bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Ne diyor? Weather Modification Programs, Problems, Policy and Potential. Yani diyor ki efendim hava e, modifikasyonu programı, problemleri, politikaları ve potansiyeli. Buyurun. Şimdi bu başlığı verelim. Amerikan Kongresi'nin belgeleri. Bunu siz de bulabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Şimdi bu belgede, bu belgede çok enteresan görüşler var. Çok enteresan satırlar var. Sadece çok önem arz eden bölümlerini sizlere aktarayım. Buraları da çizdim. Bakın şurada çizdiğim yerler. Dediğim gibi hani oraya not alıp ya efendim belki öyle bir şey demiyordur. Girin, bakın bu belgeyi indirin. Şu çizmiş olduğum, karalamış olduğum yerlerde Türkçesini söyleyeceğim her şey yazıyor. Burada var Amerika'nın resmi belgesi. Ne diyor? Bu raporun özetinde şunu diyor. O çizdiğim yerde. Diyor ki her ne kadar hava modifikasyonu projesi insanlarımızı sel, fırtına, kasırga, şimşek, sis gibi olumsuzluklardan kurtaracağı gibi bir savaş enstrümanı olarak da kullanılabilir. Ben demiyorum, Amerikan Kongresi diyor. Hava koşulları düşman aleyhine kötüleştirilebilir. Kötü niyetli bilim insanları projeyi insanlık aleyhine kullanabilir. Yine bu sayfada diyor ki hava şartlarını değiştirme çalışmaları bin dokuz yüz otuzlardan beri devam ediyor. Özellikle bulut tohumlama yöntemiyle buz parçacıkları elde edilebilir. bin dokuz yüz elli yılına gelinceye kadar bu konuda pek çok deney yapıldı ancak teknoloji yetersizliği nedeniyle başarılı olamadı. bin dokuz yüz ellilerden bahsediyor. Bakın burada da İngilizcesi yazıyor. Şimdi çok daha önemli burada tespitler var. Onu da söyleyip bu belgeyi de bir kenara bırakacağım. O da şu. Diyor ki şu sayfada da e, diyor ki bakın amacını açıklıyor bu programın, yani hava modifikasyonu programının amacını açıklayan sayfa. Burada da diyor ki kasırga ve fırtına oluşturma ve engelleme çalışmaları araştırma aşamasındadır. Hava modifikasyon projesinin aş-, e, amacı, onu da şöyle açıklıyorlar. Bir, soğuk havayı sıcaklaştırmak, yani askeri amaçlar için kullanılabilir notu düşürmüş. Bulut tohumlama yöntemiyle kış şartları oluşturabilme. A B D'nin batı kıyısı ve İsrail'de yapılan araştırma ve deneylerde yağışlarda doğal olarak yüzde on beşlik bir artış sağlandığı görülmüştür.
A B D'nin orta ve batı kısımların, batı kısımlarında pek çok deneyler yapıldı. Güneş ışığını artırarak enerji tüketimini azaltmak amaçlarından bahsediyor, hedeflerinden bahsediyor. Devam ediyor. Kasırga üretme ve kasırga engelleme deneylerinde önemli gelişmeler elde edildi. Ancak uluslararası baskılar bunu şimdilik engelliyor. Ve devam ediyor. A B D ve Sovyetlerde yapılan deneyler bulut tohumlama tırnak içerisinde suni dolu oluşturabildiğini gösterdi. Ancak henüz istenilen düzeyde değil. Daha iyi bir çalışma ile şiddetli fırtınalar oluşturulabilir. Ama bunlar ne zaman söyleniyor? bin dokuz yüz yetmiş sekizde söyleniyor. Devam ediyor. Yıldırım düşmesini ve şimşek çakmasını önleyebilmek için pek çok çalışma yapıldı. Ancak bu konuda teknolojinin yetersiz olduğu görüldü. Yine bin dokuz yüz ellide konuşuluyor, yetmişlerde konuşuluyor bu. bin dokuz yüz kırk yediden bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına kadar A B D Kongresi'nde HAARP sistemi tam yüz on kez görüşüldü notu düşülüyor. Şimdi arkadaşlar daha önemli şeyler de var da bunu zamanınızı almak için uzatmıyorum. Bu belgeyi de koydum. Şimdi gelelim. Ya diyebilirler ki kardeşim Amerikalı Amerika'nın senatosunda işte senatörlerin ya da milletvekillerinin işi gücü yok, oturmuşlar işte hava koşullarını konuşuyorlar vesaire filan diyebilirler mi? E, beklenir diyebilirler. Peki elinde başka bir belge var. Uluslararası nitelik taşıyan bir belge. Birleşmiş Milletler'in e, yaklaşık yüz yirmi ülkeye imzalattırdığı bir belge. Yani herhalde buna da komplo teorisi demezler. Ve bu belge bir küresel anlaşmalar bütünü olarak e, çevresel değişiklik tekniklerinin askeri veya diğer her türlü düşmanca kullanımının yasaklanmasına ilişkin sözleşme. Buyurun. İnternette serbestçe bulunuyor. Girip bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz, Türkçe çevirisini yapabilirsiniz. Bu belgenin, bu belgenin birinci maddesini sadece okuyorum. Sadece birinci maddesi. Ne diyor? Bu sözleşmeye taraf devletlerden her biri herhangi bir diğer taraf devleti yok etme, hasar verme veya yaralama aracı olarak yaygın, uzun süreli veya şiddetli etkilere sahip askeri veya diğer düşmanca çevresel değişiklik et, e, tekniklerini kullanmamayı taahhüt eder. Şimdi değerli dostlar, o zaman işte yüz doksan dört üye ülkenin üye olduğu, üyenin, ülkenin üye olduğu Birleşmiş Milletler komplo teorisiyle uğraşıyorsa onu ben bilemem. Oraya gidip sormak lazım. Ve gelelim vurucu belgemize. Dedim ya, Amerika Birleşik Devletleri esasında bu hava modifikasyon olayını, yani hava koşullarını bir askeri araç, bir asker haline getirme çalışmasını tamamlamadı. Ciddi deneyler yapıyorlar ve bu silah tektonik silah olarak geçiyor. Yani HAARP sistemi esasında biliyorsunuz Alaska'da kurulu bir tesis. Burada devasa antenler var. Kendileri diyor ki ya biz bununla işte radyo dalgalarını düzenliyoruz. İyonosfere efendim bir takım elektromanyetik dalgalar göndererek işte e, seyir füzelerini takip ediyoruz. Efendim denizlerden gelen torpidoları keşfediyoruz. Yerin altını kontrol ediyoruz vesaire filan.
Şimdi iyi güzel de kardeşim, yani her şey bize açık net şekilde zaten hiçbir zaman söylemediler ki. Der mi ki biz bunu bu şekilde uğraşıyoruz? Ama bunun asıl amacı hava koşullarına müdahale etme. Yani atmosferde e, yapılan, ionosferde yapılan deneyler. Bunların her birisi hava koşullarıyla ilgili. Ve o gösterdiğim Amerikan Kongresi belgelerinde bin dokuz yüz altmış bir yılında biliyorsunuz işte efendim o Küba'da veya başka yerlerde bunların denendiği net olarak ortaya çıkıyor. Ve burada elimdeki belge şu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Hava Kuvvetleri hazırlamış olduğu iki bin yirmi beş raporu. Tam adını da söyleyeyim. Kuvvet çarpanı olarak hava durumu iki bin yirmi beşte hava durumuna hakim olmak. iki bin yirmi beşte hava durumuna hakim olmak. Bakın şu rapor. Bu da yine açık kaynaklardan bulabilirsiniz. Girin, ismini yazın. Siz de bulup Türkçe çevirisini yaparak okuyabilirsiniz. Burada ne diyor? Özet olarak söyleyeyim. Diyor ki A B D Hava Kuvvetleri iklimi kendi lehine çevirmek için yapılması gerekenleri bilimsel bir raporla Pentagon'a sundu. Ee, bu arada e, rapor bin dokuz yüz doksan altı yılında sunuldu. on yedi Haziran bin dokuz yüz doksan altı. Raporun özet bölümünde şunu diyor. Bu çalışma askeri hedeflere ulaşmak için hava durumunu gelecekte bir savaş enstrümanı olarak kullanmayı amaçlar. Hava şartlarının değiştirilmesi, yeni yapay hava koşullarının oluşturulması savaşın kazanılmasında büyük bir rol oynayacaktır. Dolayısıyla bu bir havaya hükmetme projesidir. Nokta. Şimdi bütün bunları, bütün bunları dinledikten sonra, gördükten sonra değerlendirmeyi, İspanya'da ne oldu, ne bitti, bütün bunları olup bitenleri size havale ediyorum, size bırakıyorum. Dolayısıyla değerlendirmeyi de sizin takdirinize havale ediyorum. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.